Bilgi Ağı kanalından yepyeni bir videoyla herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bir haber göstermek istiyorum bilgilenmeniz açısından. Kimlik kartları ile ilgili flash açıklama gelmiş. Başvurular e-Devlet üzerinden yapılabiliyor. Kimliğini alana ücretsiz ulaşım hakkı diye belirtilmiş. Kimlik kartlarında yeni dönem başlamış, birçok vatandaş için kurtarıcı olmuş. E-Devlet üzerinden başvuru yapılabiliyor. Kimliğini alanlar kullandığı toplu taşıma araçlarında ücretsiz seyahat hakkından yararlanabiliyor. Tüm resmi ve özel halk otobüsleri, deniz ulaşım araçları ve T C D D bünyesindeki trenlerden para ödenmeden faydalanabiliyor. Ayrıca müze ve ören yerleri, milli parklar, tabiatı koruma alanları ve tabiat parklarını da ücretsiz bir şekilde ziyaret edebiliyor. Şartlar neler? Devlet tarafından engelli vatandaşların hayatını kolaylaştırmak için pek çok ayrıcalık tanınıyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın engelli vatandaşların hayatını kolaylaştırmak için başvurularını E-Devlet'e taşıdığı engelli kimlik kartına Ağustos iki bin yirmi birden bugüne kadar kırk yedi bin üç yüz kırk üç kişi başvurmuş arkadaşlar. Yeni kimlik kartları ile ilgili de önemli bir açıklama gelmiş. Kimlik kartı alanlar birçok hizmetten ücretsiz olarak yararlanabiliyor. Engelli vatandaşları çok yakından ilgilendiren bir şey bu. Kimlik başvuruları e-Devlet üzerinden yapılabiliyor. Bakanlık engelli vatandaşların hayatını kolaylaştırmak amacıyla Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüklerine müracaat edilerek alınan engelli kimlik kartı başvurularını yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi bir tarihinden itibaren e-Devlet üzerinden kabul etmeye başlamış. Adrese teslim ediliyormuş arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi engelli bireyler ikamet ettiği ildeki Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne iki adet fotoğraf, nüfus cüzdanı ve engelli sağlık kurulu raporunun aslı ve onaylı örneğiyle müracaat ederek engelli kimlik kartına sahip olabiliyor diyor. Burada engelli kardeşlerimiz için bu haberi paylaşmak istedim. Eğer bilgisi yoksa bunu gördü, bilgi sahibi olabilir. Haberin detaylarını da açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bakabilir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.